Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Nihayet ara tatil geldi, çattı. Oh, senenin yoğunluğunu, şu ilk dönemin yoğunluğunu bir atacağız üzerimizden, stresini atacağız. Biraz dinleneceğiz ama bu dinlenmenin de güzel, kaliteli bir dinlenme olması gerekiyor ki öğrendiklerimizi çok fazla unutmayalım, derslerden çok fazla kopmayalım. Peki ne yapacağız? Hadi bunu konuşalım. Sevgili öğrenciler, öncelikle 15 tatilde yani sömestrde çok fazla ders çalışmanız taraftarı değiliz. Sizler henüz tam olarak çocukluk çağından çıkmış sayılmazsınız. Dolayısıyla eğlenerek öğrenme yaşındasınız. Kendinizi full kitaplara kapatmanız taraftarı değilim. Ancak bu demek değildir ki kitaplardan uzaklaşın. Test kitaplarından bu dönemde birazcık uzaklaşabilirsiniz ama okuma kitaplarından asla ve asla uzaklaşmayın. Ne kadar fazla kitap okursanız o kadar fazla dünyanız olur. 10 kitap 10 dünya demektir. Ve sizler için tam bu noktada en önemli çağdasınız. Ne kadar çok kitap okursanız ufkunuz o kadar genişleyecek, kendinizi o kadar farklı düşüncelere adapte olmuş hissedeceksiniz. Bunun için sizden hemen hemen her gün minimum 15 sayfa kitap okumanızı istiyorum. Bu sömestrde bunu biraz daha arttırabilirsiniz. Oynayabilirsiniz, gezip tozabilirsiniz. Fakat lütfen gününüzün tamamını bilgisayarlar karşısında ya da telefonların, tabletlerin başında geçirmeyin. Bunlar zihninize, düşünce şeklinize, yani odaklanmanıza daha birçok noktada sizlere eğitim noktasında diyelim, özellikle eğitim merkezinde zararlar veren şeyler. Dolayısıyla buradan biraz uzaklaşmamız lazım. Çıkıp dolaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızla sinemaya gidebilirsiniz. Ailenizle yemek yemeye çıkabilirsiniz. Vakit geçirebilirsiniz. Hocam sosyal imkanım çok fazla yok. Kendi başımayım. Bu yüzden zamanımı bilgisayar başında oyun oynayarak geçiriyorum. Bu da beni sosyalleştiriyor. Bilgisayar başında olumlu şeylerle de vakit geçirebilirsiniz. Örneğin çok güzel dil uygulamaları var ya da çok güzel eğitim siteleri var. Bunlara yönelebilirsiniz. Tabii ki oyunlardan tamamen kopun da demiyorum size. Fakat bir insanın, bir öğrencinin özellikle ömrünün en güzel bu ağacın yeşermesi gerektiği bir dönemde gidip 4-5 saatini oyun karşısında geçirmesi bu ömründe en fazla keyif alacağın yaşlarda hayatınızı ziyan etmeniz gibi geliyor. Üzgünüm ancak bu bir gerçek. Eminim ki aileleriniz de öğretmenleriniz de bana katılacaktır. Bu nedenle izlediğiniz programlara, oynadığınız oyunlara çok çok dikkat edin, vaktinizi heba etmeyin. Dediğim gibi çok katı bir program istemiyorum sizlerden ama her gün şöyle bir 20-30 soru çözerek en azından dönem içerisinde yaptıklarınızı tekrardan bir tecrübe ederseniz sene başladığında geri kalmış olmayacaksınız. Hatırlayacaksınız birçok bilginizi ve bu sizlere fayda sağlayacaktır. Bir sene sonra, bir iki sene sonra bazılarınız için biliyorsunuz lgs denilen bir şey var ve bu LGS'de göreceğiniz konular bu seneki öğrendiklerinizin üzerine kurulacak olan temeller. Dolayısıyla çok da kolay değil. O zaman gelin bilgilerimizi biraz diri tutmak için her gün bir yarım saat 45 dakika ders çalışalım. Artı her gün 15-20 sayfa kadar kitap okuyalım.
Dinlenme süremizi maksimum performansla geçirelim. Kötü bir dinlenme olmasın bu. Oyunların, tabletlerin, telefonların karşısında olmasın. Sosyal çevremizi sosyal alanda, reel alanda arttıralım. Gidip de dijital alanda bir sosyal çevre edinmek bu noktada size çok fayda sağlamayacaktır. Elbette ki ileride iş hayatına girdiğinizde bu tarz şeylere ihtiyacınız olacak ama şu anda erken olduğunu düşünüyorum. Hepinizi çok seviyoruz, hepinize önem veriyoruz. Sizler bu ülkenin geleceğisiniz. Gayret göstermelisiniz. Bizler sizler için elimizden gelen gayreti yapıyoruz ama kendiniz bunun üzerine daha fazlasını yapmak zorundasınız. Unutmayın, hiçbir araç ittirerek uzun mesafe yol kat edemez. Önemli olan aracın içindeki benzindir. Yani dışarıdan sürekli gaz beslemeyin. Kendi gazınızla, kendi benzininizle hareket etmek zorundasınız. Bunu kabul edin ve pedala basın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.